Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar yüksek derece maçlarını sevenler var. Kupa enflasyonundan dolayı ilk iki yüzden düşmüşüz ama merak etmeyin, bugün tekrar yükselmeye çalışacağız. Daha ilerisine sonraki videolarda çıkarız. Hadi başlayalım. Şu anda gelecekten geliyorum arkadaşlar. Normalde son maçımıza girmek üzereyim. Ama bir şey diyeceğim. Bizim hesabımızda mi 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 goblin emojisi var ya. Benden silmişler. Ya para verdiğim emoji benden niye siliyorsunuz? Bak tek tek bakın, var mı mi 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 goblin emojisi? Yok. Hatta geçen videolarımıza baktım. Eski videolarımızda Domini'ye karşı falan basıyorum emojiyi. Siz benim para verdiğim şeyi niye benden siliyorsunuz? Belki öğrenciyim, belki zar zor para yatırmışım, yani ayıp. Baksana bir de tekrar bana parayla satmaya çalışıyorlar utanmadan. <laughs> Yani Supercell dolandırdı beni cidden, tekrar almak zorundayım şu anda. Arkadaşlar eğer siz de alışveriş yapacaksanız SeeOk kodunu kullanın. Potansiyelinizi harcamayın. Yeni sloganımız. <laughs> Para verdiğim şeye tekrar para veriyorum ya. Satın alma işlemi başarılı. Şüpheli. Acaba ne zaman bana tekrar satacaklar bunu? Geliyoruz bak, gelmiş mi kontrol edeceğim. İki kez, üç kez kontrol edeceğim. Gelmiş mi? Kırmızı yanıyor mu hiçbirisi? Burada. Sonunda geliyoruz. Bunu değiştirelim. Hadi bakalım. Yavru ejder basalım. Muhtemelen büyülü okçusu olabilir. Pekka kullanıyordu bu adam çünkü. O yüzden buraya altın şövalye basıyorum. Tam da böyle adamın büyülü okçu atmaya canı çeker abi. Öyle bir attık ki yavru ejderi, değil mi? <laughs> Tam böyle çizgi kuleye doğru. Özellik basabiliriz. Çok güzel dojladı onu. Onu da kesin. Şu anda öyle güzel kâra geçtik ki anlatamam ya. Bak yavru ejder vuruyor. Buzcu basacağım çünkü golem basamayız. Adamda Pekka var şu an. Şu an olmaz, sonra yapacağız, söz. Kafes dikmek zorundayız. Yani normalde saklarsın koçbaşı için. Ama elimizdeki diğer kartlar daha kötüydü. Bir yandan iyi oldu çünkü evrimi kafes döndüreceğiz. Büyülü okçuya yıldırım fazla kaçar. O yüzden gelsin varil basalım. Çoğu insan tomruğu bırakıp artık barbar varil kullanmaya başladı. Yani bu devrimi kim başlattı bilmiyorum. Yavru ejder. Yanına altın şövalye basınca savunuyordu. Bu aynı senaryoyu maçın başında yaşadığımız için <laughs> eminim yani, güveniyorum başka bir şey basmaya gerek kalmadığına. Güzel. Sonra elektro büyücü atmıştı, bir daha atacak mı? Aynı şey yaşansa ya bir daha. Yanlış attı. Ana aktivasyonu yapalım. Buzcumuz var. Rakip öyle bir hata yaptı ki hani gel bana bas diyor golemi. Eski Clash Royale olsa derdim ki Pekka golemi antidir. Ama bizde yavru ejder evrimi var günümüzde. Belki kafese alacağım Pekka'yı. Değil mi? Ne atarsa atsın golem atacağım. Geliyoruz. Hem de çok fena geliyoruz şu anda. Tabii ki de kuleyi almayı beklemiyorum tekte. Ama en azından birazcık vururuz. Golemitler vurur vesaire. Altın şövalye basabiliriz arkasına. Yavru ejder evrimi rüzgarını açsın.
Önce buzcu buraya atarsak alev tahmin yapar. O yüzden önce kafes basıyoruz. Sonra buzcu basıyoruz. Güzel bir varil. Altın şövalye haydut zıplamasın diye. Gerçekten dediğim gibi oldu bu arada. Baksanıza bayağı bir vurduk. Golemin oraya varması bile yeterli oluyor. Yavru ejder. Bak Pekka döndürmeye çalışıyor. Biz de kafes döndürebiliriz bu arada. Çünkü evrimli kafes yakın menzilden hile. Hani direkt savaşmıyor. İçeri alıyor. <laughs> Savaşmaya bile girmiyor. Evet, tersten girmeye çalışacak. Yıldırım basalım desteği döndürmek için. Kasırga atalım. Sonra varil basarız. Ana kule açık diye. Hayır, bu hasar yemeyecektik. Hala öndeyiz, sorun yok. Özelliği basabiliriz. Büyülü okçu çok tehlikeli bir kart. Ne yapacak? Atacağım, saldıracağım. Dikine saldıracağız. Hadi bakalım. Kesin tersten girecek. Özelliği basalım. Belki oyun yönü açılır. Şu Pekka'yı kafese almak isterdim ama hayat şartları solda kullanmak zorundayız. Hatta kafesi biraz farklı bir yere atacağım. Tahmin edilemez olmak için. Alev basabilir. Varil basıp desteği döndürebiliriz. Altın şövalye geldi. Hadi golem. Buzcu bassak olmaz. Burada basalım. Kasırga basabiliriz. Ana kule vururken. Az kaldı, başaracağız. Yavru ejder evrimi. Kafes basmak zorundayız. Gir gir gir, direkt gir. Bitti ki şu an oyun. Neden bu Pekka'cılar bu ortak hatayı yapıyor anlamıyorum. Senin elinde Pekka yoksa golemi savunamazsın. Hele rüzgar varsa hiç savunamazsın. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, ilk maç temizdi. Bakalım ikinci maçı yenebilecek miyiz? Ama tabii ki Pekka gelmez. Daha farklı bir destek gelir. Umarım anti oluruz. Aka geldi. <laughs> Bu adamla aramızda bir husumet var bu arada. Tam video öncesi yaşandı bu husumet. Dur hatta şöyle bir kızdırayım onu. Ne oldu biliyor musunuz? O kadar antiyiz ki ben direkt golemle başladım. Hani uğraşmak bile istemedim. Hani videoda da değildim. Sonra kaybettim. Bana bir emojiler atıyor. Sen nasıl bu maçı kaybedersin? Bak hemen bir daha golem basacağım. Ama bu basmam mantıklıydı çünkü <laughs> madenciyi bir yandan savunmuş olduk. Kafesi ileri doğru atıyorum. Bu önemli. Zaman kazandık. Biraz daha iksir toplayıp anok aktivasyonu yapacağız. Niye bu kadar antiyiz biliyor musunuz? Bak goleme bak şimdi. Golemi öldürecek bir kartı bile yok. En fazla hasar vuran kartı cellat. O kadar söylüyorum. Ne binası var ne bir şeyi. Bak. Golem bir vurdu. Patladı güzel. Adamın yeryüzündeki en büyük antisiyiz. <laughs> Adamın balonuna karşı bizde bina artı kasırga var. Yani imkansız. Ama küreselde adamlar anti yenmeyi bile bir şekilde başarabiliyor bazen. Varil atıp sonra altın şövalye basalım.
Özellik. İddialı konuşuyorum. Ben bu adamı yenersem emoji atmayacağım. Ya. Bir yerden başlasın şu zincir kıralım yani. Özelliğimiz tekrar doluyor. Oyun son anda. Barbar. Kafesimiz döndü. Anokule açık, o yüzden zaten vuramayacak balon. Köprüden yavru ejder basacağım. Çok saçma gözüktüğünün farkındayım. Ama evrim döndürmek istiyorum ve saçma bir hareket değildi aslında. Bakın şimdi. O da iksir kullandı sonuçta. Anokule aktivasyonu yapacak şimdi. Evet. Adamın destesi o kadar hızlı ki. Hani balon basıyor, biz antileri çıkartıyoruz, bir daha balon basıyor. O yüzden şu an balon bastığında mesela hiçbir cevabımız yok havaya vuran. En iyi ihtimal yıldırım basarız. Başka bir çare yok zaten. iki x geliyor, başlıyoruz. Köprüden varil basalım desteği döndürmek için. Altın şövalye madenci atar diye. Buzcumuz döndü. Kasırga atarız ona. Ölüm hasarı bile vurmaz. Bak şu çarpma hamlesini hep yapıyor, görüyor musunuz? Madenciye döndürtüyor kuleyi. Köprüden golem. Hiçbir şey yapamaz. Özelliği basalım. Eğer arkadan çıksaydık golemle o da defans kuracaktı ama <laughs> şu an kuramıyor, bak bak. Sabitleyelim şövalyeyi. Sonra yıldırım basalım. Boşa gitmesin. Cellat. Kasırga basalım, cellat ölsün. Hayır ya. Ben artık dayanamıyorum, dayanamıyorum. Şu kasırgayı maxlayacağım. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Bana kazandırdığından çok kaybettirmeye başladı. Öne doğru kafes. Buradan çevirmek bayağı zor olacak. Anti olduğum halde kaybediyorum bir de. Ka- kasırganın yüzünden. Ortadan direkt golem basacağım. Dümdüz gidiyor. Durdurabileceği bir şey yok biliyorsunuz. Haydi golem. Şöyle cellatı seksin. Cellatı niye sekmiyor? Biz kapatmaya devam burayı. Aynı yönü kapattığımız sürece belki de adam vuramayacak. Altın şövalye. Cellatı zaten varille keseriz diyecektim. Yavru ejder. Kafeste öbür kuleye doğru çekelim. İksirimiz dolar da olmaz, direkt golem basacağım. Hem de rüzgar var. Gel bakalım. Kasırga atacaksan at tekrar bakalım. Nereye çekeceksin? Evet, ana kuleye doğru çekti. <laughs> Ana kuleye gidecek. Golem bir vurdu. İki vurdu. Kapatmaya devam. Ya antiliğe rağmen nasıl oynuyor bu adam? Barbar varili. Şöyle kafes. Öbür kuleye doğru. Ben golem basacağım. Bu kartlarımız rahat savunur.
Kasırgayla toplayalım onları. Sonra varil basalım güzelce. Kafesimiz de döndü. Aman diyeyim. Rakip sakın vurmasın. Gerçi bir tane vursun. Yıldırım basacağım ama madenci atıp çarpma atacak. O yüzden onunla beraber basalım. Al işte kaçırdık. Kafes balon vuracak. Bir daha balon basacak. Buz büyücüsü. Madenci için varil. Var ya, koklayarak yeneceğimiz maçı zorlanarak yendik yani. Kasırga yüzünden. İyi oyuncu diyeceğim ya. Husumet olmasın aramızda. Bak ben şu an barıştım. Ha bak o da barıştı. Güzel. Kasırga. Şu kasırga güçsüzleştirmesinden beri prenses iki tane vuruyor çektiğinizde. Goblin fıçısı basabilir, o yüzden altı şövalye basıyorum erkenden. Özellik basarız sonra. Rakibi tanıyorum bu arada. Çok tecrübeli bir logbaitçi. Nesilleri tükendi dersin ama bak klasik versiyonla oynuyor logbait'i. Fark edeceksiniz maç boyu köşelere doğru atacak fıçıları. Çünkü korkuyorlar, bayağı korkuyorlar anok aktivasyonundan. Sahte fıçı vurmayacağı için. Golem koyabiliriz. Niye golem koyuyorum? Çünkü adamın bizi cezalandıracak bir kartı olmadığı için saldıramıyor. Kabullenmek zorunda defansı. Mesela köstebeğe karşı da bu böyle olurdu. Bizde varil olduğu için saldıramayıp defansa yatacak. Şöyle köşeye doğru bak. Maksimum hata bu. Bundan daha büyük bir şey yapamaz. Altın şövalyeyi döndürürsek iyi olur. Altın şövalye çetenin inanılmaz bir antisi. Bas Tesla'yı. Tabii ki anti yıldırım atacak bu arada bence. At Tesla'yı artık. Çok iyi oynadı. Buzcu basacağız. Altın şövalyeyi sektirtebiliriz bu arada mızraklılardan. Şöyle açı verir mi acaba? Şövalye bassa bile seker gibi sanki. Önce mızrakları temizlesin. Sonra prensese. Heh, o biraz abartı oldu. Ama sonraki hatamızda yakalayabiliriz. Yavru ejder bir vurdu. İki vurdu ve şu anda evrim döndürdük. O prensesi yapacak bir şey yok. Kafes basmak zorundayız o yüzden. Az önce golem atağımızda Tesla'yı geç attı ya bayağı bir. O inanılmaz bir taktikti yani. O kadar geç attı ki yıldırımdan soğuduk. Zaten bu kadar yüksekte logbait oynayacaksan çok çok iyi oynaman lazım. Elimize bak. <laughs> Varil basmak zorundayız. Birazdan sahte fıçı basacak. Buzcuyu önden basacağım roket basar diye. Altın şövalye basıp sonradan önüne basabiliriz golemi. Duruma göre. Şu an çok gerideyiz. Aşırı gerideyiz. Şöyle yavru ejder. Evrimi şimdi dönmüş. Ben yanlış hatırlamışım. <laughs> Evet, arkadan golem basabiliriz. Sol tarafa zaten şövalye basacak. O yüzden bir beklentim yok yani sol taraftan. Desteği döndürmek için kafes basıyorum. Başka bir şey yok çünkü. Çok fazla büyü var destemizde.
Buzcuyu mesafeli atacağım. Rakipte roket olduğu için. Çok yan yana kart atmayalım. Altın şövalye çok güzel destekler. Oy oy çete. Yavru ejder rüzgar açsın. Seki ver şöyle hadi. Oy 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 oy. Bir daha golem basarım ki rüzgar var. Hadi golem, hadi golem, hadi golem. Golemitler vuruyor, acayip vuruyor hem de. Şöyle kafes, kafesin içine alalım bari bir işe yarasın. O Tesla dayanmayabilir, çok içine attı çünkü. Altın şövalye seksin. Hadi. Elektro ruh var. İnanılmaz ya. Bir, bir tane ruh nasıl maçı götürtebilir? Bu kadar mı ince? <laughs> Bir ruh hatası vay be. Haydi bakalım. Adamın da işi zor, elli tane şey hesaplıyor. <laughs> Golem basalım. Sadece zaman olarak oyalıyor. <laughs> Prensesleri öldürmese bile. Destekleyecek kart yok, tekrardan bekliyoruz. Barbar Vali. Altın Şövalye ile destekleyebiliriz. Anakurt aktivasyonu. Yıldırım basacağım. Belki beklemiyordur. Bir anda sektiririz kuleye. Golemitler patlayın, roket basacak kulemize. Evet. Roket döndürmeye başlayacak da prenses yemeyelim diye buz büyücü attım. Geliyor, kesin roket geliyor bak. Evet. Eğer golemle hiç vuramazsak roket basıp yenecek maçı. Belki altın şövalyeyi sektirtiriz. Altın şövalye. Önden Tesla basacak. O yüzden kafes bastım. At. At. Yıldırım çok güzel. Şu an risk aldık, gir. Güzel roketi defansı kullandı. Aha. Şeker ki. Gel şöyle. Oy oy oy. Rakip sinirlendi. Çok iyi maçtı bu arada. Ya ne, ne gerek vardı şimdi tavuk emojisine. Neyse. <laughs> En azından emojiyi boşuna almamış olduk. Sağ ol. Kupa için de sağ ol. Maçların hepsi böyle peş peşeydi. Bakalım kaçıncı olmuşuz. Şöyle ilk iki yüzlere tekrar yaklaşsak bile benim için yeterli. Bugün kısa video atmam gerekiyor çünkü. Şu an dünyada kaçıncıyız? iki yüz kırk iki gayet iyi. Devam edeceğiz, merak etmeyin. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.